Hiçbirini fırça atmayayım diye hepsine güzel diyor.
Ya nasıl izlemeyeyim ya?
Güzel abi, aynen.
Samimi söylüyorum vazgeç kanka.
Araya koyduysak güzeldir ha.
Manyak olursun bak. Ciddi söylüyorum.
Sage'e bak. Oğlum Reyna Nairobi'ye benziyor amına koyayım ya. Vallahi benzetiyorum ben.
Benzememiş bence.
Ben Tamam oğlum, Nairobi'de bir estetik ameliyat geçirse aynı Reyna amına koyayım.
Yok abi, küçücük burnu var ya.
<laughs> Aynen.
Viper Berk'e benziyor amına koyayım.
O da mı?
Siktir lan, Sky bu kadar güzel değil.
Jet mi be?
Jet mi be?
İyi.
Bu Tırnakçı Cemil'in karısına benziyor amına koyayım sulu ya. <laughs> Vay taşak be reis.
Reis.
Ya pardon, bir şey sorabilir miyim? Şey bu e, debriyaj hangisi? En soldaki debriyaj oluyor değil mi? Debriyaj mı? Aynen. Ortadaki fren. Hı, tamam. Sağ olun. Tamam, tamam, teşekkür ederim. Sağ olun.
Ciddi misin diyor bir de. Moschino reklamı. Evet. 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 Teşekkür ederim.
Adam adam.
<laughs>
Timing.
Yürü be. Asiktir lan.
Oha lan. Hadi lan.
Ne yaptı bu arada görmedim ben. <laughs>
Is for all sanitation workers.
Hadi canım. Aşkım gelsene, bir şey göstereceğim. Bunları yapabilir misin? Bak. Bu değil. Gördün mü? Nasıl görmedin? Tamam bunu yap. Bak şimdi. He?
Onu yaparım.
Sen bunu yapabilir misin?
Yaparım dedi.
Sen şaka yapıyorsun. Şunu yapabilirsin. Şu hareketi ayağınla böyle edeceksin. Telefon şarj olacak.
Telefon şarja girecek.
Ha, şarja mı takıyor?
Aa. Şarja takıyor tabii aşkım. <laughs> Öyle ben de yaparım ne anda. Bak şimdi. Bu. Bunu ben de bunu yaparım. İyi izle.
This is for all sanitation workers.
Kim? Sen sevgilin Zidane. Zidane.
<laughs> Zidane.
Akıllı olacaksın oğlum. Bir sıkıntı olsaydı tepki.
Hani yani kardeş biz zaten ölmeyi göze almıştık. Yanımızda kimleri götürecek onu düşünüyoruz sağ.
Anasının amıymış.
All right, bro. Good night. Good night. All right. Oh shoot! I forgot to get my water.
Ananı sikeyim. Aşkım. Aşkım. E büyük ya. Geç gidiyor ses. Aşkım.
Şu an diğer odada gidiyor yavaş yavaş.
Reis. Kral.
Ara ara dayı.
Namaza mı geçti ki? Aşkım. Gelsene bir şey göstereceğim. Gel.
Gel gel.
Bak. Doğum günü, tamam mı? Sağlam bir dilek dilemem lazım diyor. Kocası öldü.
Onu mu dilemiş?
He, onu dilemiş işte.
Hiç hem de yani.
Biz gül... Valla. Ah, biz güldük.
Allah Allah.
Salak mıyız acaba?
Beklemezdim senden.
Valla ben...
Ay. Üzdü.
Hani bu şey annene video izletirsin ve gülmez ya, onun gibi oldu.
Aynen aynen tam olarak öyle oldu.
Ne diyor bu?
Oğlum, ben zaten test amaçlı var mı diye. İnşallah kırılır da ebenin amını görürsün. Bak çok...
Herkese merhaba. Bu akşam sekiz buçukta TikTok'ta canlı yayında olacak.
Tamam abla.
What's that expensive item that you purchased that's one hundred percent worth?
Jarvis, close the mask.
Ya bu çok iyi ya.
Hadi canım.
Jarvis, open the mask.
Oy.
Fiyatı da düzgün.
Abi neye gülüyorsun?
Duvarda otuz bir yazıyor.
Yazmıyor abi.
Yazsa komik olmaz mı?
Bu çok iyiydi.
Abi neye gülüyorsun?
Duvarda otuz bir yazıyor.
Yazmıyor abi.
Yazsa komik olmaz mı?
Çarpmayacak değil mi?
Ananı sik.
Allah belanı versin, altıma sıçtım.
<laughs> Altıma sıçtı. Türkmüş.
Allah belanı versin, altıma sıçtım. Allah belanı.
<laughs> Amına koyayım. <laughs> Bunun tipe bak aşağıda. <laughs> Bak bu komik, buna gülecek. Buna gülecek. Buna gülmezse artık. Aşkım. Bir bakar mısın?
Sevecek.
Aynen aynen.
Buna da artık gülmezsen yazıklar olsun. Bak şimdi.
Ama ben osurmadım ki. Ben osurmam. Senin osurduğunu biliyorum.
Yenge güldü be.
Bugün yaptın. Üstünde de kaka vardı.
Güldürdük.
Hayır yapmadım. Evet yaptın.
Ya güldürdük.
Kaka vardı diyorum sana. Kaka leş gibi iğrenç.
Kolaydı.
Bıdı bıdı yapma kral.
Az siktir lan.
Kalıbının adamı ol, işini yap.
Açılmış.
Ha, ha.
Mueve, mueve, quiero ver tu culo rebotar. No te hagas, sé que te quieren drogar. Sabes que si bregas yo contigo voy a bregar.
Üsttekiler ayran mı reis? Bok gibi video. Siktir lan.
Yok artık.
Hadi canım. Ya.
Ne yapıyorsun diyorsun değil mi?
Diyoruz evet. Amınıza koyuyorum desene var.
Ben bilmiyorum ne yaptım ya ama.
Bir bakmışsın yıllar geçmiş çoktan. Gönül medet olmuş ondan bundan. Ne kin tutar.
Kalbimde bir intikam sana değmez, yıkıl karşımda.
Kurttan da dinledik. Kırmızı başlıklı kız kaşarlık yapmış.
Minişim hadi bize Kürtçe bir şarkı.
Tamam. İrana mama mi tegim.
Lan ne mami tane o şarkıyla mı söylenir?
Evet lan nasıl söylenir başka?
İromala bavi tegime gime ve jiri ya da pırdotme anine etme ne.
bir milyon dolara gay olur musun?
Evet.
Hayır. Olur musunuz?
Evet dedi abi okumadan.
Kemal.
Abi olur, olur mu abi? bir milyon dolar iyi para. Dolar on oldu şimdi.
Tamam. Kürşat.
Evet.
Akabest.
Abi evet.
Cemre.
Hayır kanka ya.
Bir şey söyleyeyim mi?
Abi.
Ben on milyon dolara da olmam.
Abi
Abi. Manyak mısın?
Abi.
Abi.
Bak orospu çocuğuyum bu konuda.
Hayır bir mantıklı düşün.
Bu arada Berke sormadı.
on milyon dolar.
Bu arada Berke sormadı.
Kar- Ya Berk, Berk bedavaya da olur o yüzden ona şey yapma. Abi gay olmak kötü bir şey değil. Bu tercih meselesi. Ben yani hayatının geri kalanını gay olarak idame ettireceksin.
Öyle demiyor ama abi.
bir milyon dolara gay olur musun diyor. Salak bir kere ise tamam zaten sıkıntı yok. Ne? Bir kere evet tamam. Bir kere yani bir, ama bu gay komple gay olacaksın. Bütün ömrün boyunca. Hiçbir kadınla münasebetin olmayacak.
Ben yine okeyim abi.
Tamam.
Varsa öyle bir abi,
Ben ben on milyon Bak ben beş yüz izlenirken bir milyon dolara olurdum bir geceliğine.
de olmayacağım ama.
Şu an on milyon dolara olurum.
İyi para.
Ay. Abi bu aralar göt çok revaçta bir şey ya. Değil mi? Herkes götünü çekip atıyor falan.
Ah benim o gözünün içine bakarken kendim...
Ha siktir ya.
Göt
Onur, Onur. Kahvaltıdan sonra sigara içmişim.
Benim sıçmam lazım.
Hayali kurduğun hiçbir şeyin gerçekleşmeyeceğini anladın o.
I said I feel invincible. It's a hundred.
Abi ne diyor?
Ne diyor abi bize de çevir.
Döndüğünde diyor erkek arkadaşın diyor döndüğünde diyor.
Sarılarak döndüğünde.
Bak bak. Hoppa.
<laughs> Şampo. Abi şu <laughs> kaç? Lan
iki yüz elli olursa. Yok abi öyle. Mantıklı değil.
Gözlükler çok iyi ya.
Senin kafanın ekini sikerim ben.
<laughs> Kafanın etini sikerim be.
Ne amına soktum o piçi seni. Sik veriyorsun burada.
Hemen gelmeyeceğim, annem izin vermiyor. Ana ana amına koyayım.
Ana amına
Ya Biloş. Şu arabadan sigaramı alsana.
Nerede ki abi araba?
Ya ananın amında. Görmüyor musun ya yolun başında.
Sen hayırdır abi gençlerle üst perdeden konuşuyorsun?
Ya ne üst perdeden konuşacağım ya? Görmüyor musun? Soru sormak için sor.
Su alabilir miyim ben?
Ben sana hemen getireyim ya su.
Şey, şey ben.
Bırakıyorum.
Evet, yarrağı yemiş bulunmaktayız.
Alt komşu kimdi?
Annem. Annem. Şu tabağı da yiyeyim ben abi sizin için. Yeter ya.
Ne oluyor baba? Ben biri olayı açıklasın ya. Ya baksana abi, yabancı ülkelerdeki, yabancı ülke bu arada. Diğer ülkelerdeki yani gençliğe bak yani. Çok ilginç. Bir de bizimkilerin <laughs> haline bak ya. Ha. Ay çok karizmatik değil mi? Burada bir aşk başlamamış mıdır sizce? Selam falan.
Başlamış.
I am Jack. Türkiye'de de ay işte merhaba ben Mehmet dedin. Amına koydum bu çocuğu diye tokat yersin. Bak bu gülüyor.
Polis.
Ya oha öküz ya diye.
Mal mısın?
Wait, what? What the hell? What the hell?
Ananı sikeyim.
Oversize tişört almışımdır, evet. Güzel videoydu.
Kız benden küçük.
Beğendik. Güzeldi. Nice. Nice. It was fucking nice. Abi bir videomuz daha var be. Son.